Benzeri çok, daha iyisi yok. Su musluktan içilir. Aura Sebilon Unique.
twenty-first of February twenty twenty-four, a new fifth
Türkiye'nin ilk yerli ve milli savaş uçağı KAAN'a binlerce kilometre uzaktan Avustralya'dan övgü geldi. Avustralya Askeri Havacılık Tarihi Kurumu KAAN için "Bir ulusun motive edildiğinde neler yapabileceğinin göstergesi" yorumunu yaptı.
announced its intentions to design a national fighter capable
X platformundan KAAN'la ilgili videolu bir paylaşım yapan kuruluş, KAAN birim başına F otuz beş ihraç modelinden daha pahalı halde. Buna rağmen fiyat Türkiye'yi caydırmış değil yazdı.
similar to the F twenty-two. The second, F X five,
Analizde uçağın geliştirilme nedeninin KAAN'ın F otuz beşin yapamadığını yapabilmesi, yani insansız hava araçları gibi Türk sistemleriyle yerel olarak entegre olabilmesidir yorumu yapıldı.
forward canards designed for higher agility. The first
Milli Muharip Uçak'tan övgüyle söz eden bir başka ülke de Tayland. Sosyal medyada Taylandlıların beşinci nesil uçak teknolojisini Türkiye'nin başarmış olmasına verdiği olumlu tepkiler dikkat çekti. Tayland'da Türkiye'den KAAN tedarik edebiliriz çünkü biz dostuz yorumları yapıldı. Türkiye'nin kendi silahını üretme kabiliyetine sahip tek Müslüman millet olduğu vurgulandı.